Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İlhan Koçak. Bu akşam misafirim var. Ee, eski dostlarımızdan arkadaşımız Muhittin Öztürk. Bu akşam bana misafirliğe geliyor. İnşallah bundan sonra beraber aynı kanalda çekimlerimizi yapacağız. Güzel bir şey yapacağız. Oo, Muhittin'im hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Sefa geldin.
Hoş bulduk, sefa bulduk.
Buyurun. Evet arkadaşlar, Muhittin arkadaşımız.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim. Şöyle montumuzu alalım.
Eyvallah, sağ olasın. Ne yaptın dostum?
Şöyle şöyle oturalım.
Ya böyle daha rahat, boş ver.
Daha bir şey olur.
Öyle mi oturalım? Ya hadi öyle oturalım. Seni mi kırayım? Ne?
Evet arkadaşlar. Muhittin arkadaşımız bizim eskiden çok yakın bir dostluğumuz, çok yakın bir arkadaşlığımız olduğumuz bir arkadaşımız.
Evet. Arkadaştan ziyade iki kardeş gibi.
Kendisiyle
Bir bittik, bir büyüdük.
aynen öyle, evet.
Aynı yerdeydik, aynı yerde içtik.
Aynen. Bana çok desteği olmuştur.
Evet. Oluruz.
Benim zamanında kahvem vardır.
Her zaman. Yılbaşında dombala çekerdik.
Ee, şeyle Muhittin'in oturduğu yerle benim oturduğum yerin, yani biz köydeydik. Muhittin Bey de e, Taşköprü yol üzerindeydi.
Teker.
Oradan buraya e, bizim kahvemize yürüyerek gelirdi.
üç kilometre yol.
Kimi zaman zaten e, görmüşsünüzdür arkadaşımız şey ayaklarından biraz rahat şey var.
Evet.
<clears throat> E, bana çok büyük bir desteği olan çok yakın bir arkadaşım, kardeşimdir yani.
Ya o doğuştan
İnşallah bundan sonra kanalımızda beraber çekimlerimizi beraber e, size daha güzel bir şeyler sunmak için elimizden geleni yapacağız değil mi Muhittin kardeşim?
inşallah, inşallah hep beraber eğleneceğiz, hep beraber güleceğiz, hep beraber öğreneceğiz.
E,
Bir aile ortamı içerisinde, bir sıcaklık ortam içerisinde her şeyimizi, aynen öyle, her şeyimizi paylaşacağız artık.
hep beraber komşu olacağız. Şimdi şey e, diyorlar Muhittin Bey, bizim takipçilerimiz e, biz birbirimize komşu diyoruz.
Nasip olursa. Ne diyorlar? Hı. He, anladım.
Yani şimdi biz burada çekim yapıyoruz, ondan da evine gidiyoruz.
Anladım.
Sağ olsunlar bizi izliyorlar, e, şey yapıyorlar.
Allah razı olsun. Öyle olacak zaten. Öyle olması gerekir.
E, hep birbirimize komşuyuz.
Zaten şimdi benim geldiğim ortam da şöyle bir şey. Ben ee, dokuz sene Anadolu Hastanesi'nde çalıştım.
Ailemden çok oradaki insanlarla muhatap oldum.
Evet.
Bir aile gibiydik yani. Onların derdi bizim derdimiz, bizim derdimiz onların derdi. Hangimizde para yok olsa kim faturasını ödeyemediyse biz bir beraber birlik olurduk, onların faturasını öderdik. Kimin telefonu yatacaksa onlara yatırırdık. Yani ailemizden çok biz birbirimizle ilgilenirdik. Bu da böyle olması lazım. Her şeyin gerçekçi ve öz olması lazım. Milleti şimdiki sosyal medyalar artık var ya, hepsi yapmacık, hepsi düzmecik. Her şey başka bir şeyler peşindeler yani.
Aynen.
Biz bunlardan uzak olacağız. Biz bunlardan daha daha temiz olacağız. Her şeyimizi doğal olarak sunacağız yani.
Doğal olarak sunacağız yani.
Ne yaşanıyorsa, ne yaşatılıyorsa hepsini doğal olarak.
Ya her şey,
Zaten insan sevdikleriyle bu işi doğal olarak paylaşması lazım.
evet.
Yani bunu yapmacık olmayla, bir şeyler üretmeyle gerek yok yani.
Ya doğal tabii ki bir şeyleri doğal millete sunabilirsen e,
E mesela ben şimdi engelliyim. Ben bu engelim var diye ben evimde oturup çalışmayacağım mı? Niye çalışmayayım?
mutlaka mutlaka yani.
Önemli olan zihninde engel olmaması lazım.
Mutlaka.
Bak ben işime girdim, kendi kendime girdim. Evlendim, kendi kendime evlendim. Anneme babama şükür olsun bunca zamandır yük olmadım. Ha benim ailemin durumu iyi değil. Ben bir kenarda köşede oturup baba parası yiyip hazır kazansaydım şimdi bu mertebeye verdim. İki tane çocuğum var gül gibi, şükür olsun. Birisi doktorluk okuyacak, birisi de başka veterinerlik okuyacak.
İnşallah, İnşallah.
Yani bunlar yokluğu, varlığı görerek, öğrenerek, yetişerek gelecekler.
Aynen.
Yeni nesilleri böyle yetiştireceksin. Eğriyi, doğruyu göstereceksin. Çocukların hatasını yüzüne vurmayacaksın. Onları hatalarından ders çıkaracaksın. Hayat böyle bir hayat.
Evet.
Doğal bir şeyleri paylaşacağız biz. Yani bizim inşallah Bismillah deyip başlarız seninle beraber.
İnşallah.
Kafa kafaya vereceğiz.
Bundan sonra, bundan sonra inşallah abi.
Allah'ın izniyle inşallah. Sen de bak benim gerçekten yani şu nasıl anlatsam yani bu çok değerli bir arkadaşım benim. Yani içinde hiçbir zaman zerrine kadar kötülük olmayan bir dostumuzdur.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Her ekmeğini önüne gelen herkesinden paylaşır. Ama biz çok çektik bu yüzden İlhan'dan. <laughs> Değil mi İlhan?
Aynen öyle, evet, evet, evet.
Hep paylaştık, hep bize kalmadı. Kalmasın şükür olsun ama Cenab-ı Allah da ona göre veriyor bize zaten.
Ya yine de e, biz bir dostluk, güzel bir kardeş şeyinde
Tek, aynen öyle. Bak bizim tek dileğimiz ne biliyor musun? Cenab-ı Allah bize sağlık sıhhat versin, evlatlarımızın acısını göstermesin. Önemli olan bu bizim için.
mutlaka amin, amin yani.
Yiyeceğimiz ekmeğimiz var mı? Kafamızı sokacağımız yuvamız var. Şükür olsun. Fazlasında gözümüz yok bize.
Şükür, şükür, şükürler olsun. Şükürler olsun.
Buna da şükür yani.
Ya bana diyorlar şimdi mesela ben e, geçen bir şeyde e, röportaj yapayım dedim.
Evet.
Bir arkadaşımız e, konuşurken hatta o videoyu da atmadım. Yani YouTube'a göndermedim. Göndermediğim konusu da şu. Ben zaten bu yani videoyu ilk çektiğim zaman bunun açıklamasını yaptım.
Evet.
Şöyle yaptım. Yani benim kimseyecek, gizleyecek, saklayacak bir şeyim yok.
Olmaması lazım zaten.
Ben köyde, bizim köydeki evin orada çekim yaparken işte arkadaşımızın bir tanesi e, ya işte bunun hani Taşköprü'de evi var işte işte hani şu kadar şey var falan vesaire.
Olabilir.
E, ya biz bir şeyden bir şey gizlemiyoruz. Benim Taşköprü'de evim var, işte burası.
Hayır. E, olabilir. Benim annem çalışır, babam çalışır.
Köyde de evim var benim.
Tabii ki canım, ben niye malımı mülkümü saklayayım?
E, tabii yani.
Herkes neymiş burada? Her şey açık ve net olması lazım.
Abi mutlaka yani yok yani hani demek istediğim şu.
Biz çalışmışız, hak etmişiz, kazanmışız onu. Alnımızın teriyle.
E, yani demek istediğim şu. Yani beni e, bir şeylerden hani kaç bir şeyler kaçırıyor hesabına vesaire yani bir karalama e, şeyi gibi benim aklıma geldi ama ha tabii onun da günahını almıyorum.
Menfaat peşinde gezen birisi olarak göstermek anladım. Karalama amaç. Ama onu boş.
O ne amaçla dedi onu da bilmiyoruz yani ama ha benim düşüncem bu şekilde oldu.
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi?
Bizim bir şeyden şeyimiz yok. Muhittin arkadaşımızın da köyde evi var, burada evi var.
Var. Ben şükür olsun.
E bizim de burada evimiz var, köyde evimiz var.
Benim annem çalışıyor, babam çalışıyor, kardeşim çalışıyor. Hepsi bir işin ucundan tutarız biz.
E, mutlaka yani biz e, şurada bütün Taşköprü'deki Kastamonlu, e, bütün gurbetteki, bütün Türkiye'deki bizi izleyen, bizi takip eden e, bütün arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza güzel bir şey sunabilmek.
Böyle çalışarak geliyoruz yani. Evet. Sana bir şey söyleyeyim. İlhan Koçak'ı bana sorsunlar. Boş ver. Vatana bizi izleyen, bak bizi izleyen arkadaşlarımız İlhan Koçak'ı bana sorsunlar.
Güzel bir şey sunabilmek.
Ben de kısaca kendimi tanıtayım.
Zaten
Yani beni tanımayan arkadaşlarıma tanıtayım ben de kendimi. Ben bin dokuz yüz yetmiş dört Taşköprü Kastamonu Bükkarşı Köyü doğumluyum. Kendim engelliyim doğuştan. Ben beş sene boyunca Cerrahpaşa'da ameliyat olmuşum. Yani üç aylıkken yoktan var etmişler doktorlar. O zaman tıp denilen de fazla bir gelişme olmadığından dolayı doğuştan engelli olduğum için bir sürü sıkıntılar çektik. Vesileyle okuduk. Belirli bir mertebeye geldik. Ondan sonra ilkokulu bitirdikten sonra kendi imkanlarımdan ben geldim Taşköprü'de ortaokula yazıldım. Rahmetli olasıca dedem dedi ki oğlum dedi sen dedi zaten engellisin. Okuyup da dedi ne olacaksın dedi. Boş ver dediler. Beni okuldan yazıldığım okuldan sildirdiler. Bu içimde bir gıpta kaldı okumak benim. Ama bir türlü de fırsatım olmadı. Ondan sonra kendi kendime köylerde koşuştururken böyle babam bile yardımcı olurken bizim teyze oğlum vardı. Teyze oğlu geldi. Sen dedi gel dedi elektrikçi benim dedi şeyim vardı. Dükkanımı orada çalıştırayım dedi. Tamam dedim ben de. Çıktım gurbete ondan sonra Kastamonu. Gurbet dediğimizde Kastamonu zaten. Orada şey yukarı iki sene falan çalıştım. İnşaatlara gittim. Bu halimle tenekelere odun yaktık. İnşaatlarda hat döşedik, boru döşedik, elektrik tesisatı yaptım, televizyon tamirciliği yaptım. Oradan neyse iki sene sonra bana dedim ne kadar maaş vereceksin dedim. Sana verebileceğim dedi. Ancak karnımı doyurun dedi bana. Bak iki sene boyunca ben para istemedim. Sigorta yaparım diye getirdi beni köyden. Babam bile de söylemedim tabii bunu. Sana dedi anca dedi ben dedi karnımı doyurun işte şöyle yaparız sigortanı yaparım. Tamam değerli ol dedim ben oradan çektim geldim. Velhasıl kelam. Ondan sonra buraya dediler Taşköprü'ye tekstil fabrikası açılıyormuş. Tekstil fabrikasına geldim buraya. Belediye başkanımız vardı o zaman. Ee, Allah razı olsun Hasan Altan. Onun yanına çıktım. Dedim başkanım böyle böyle. Benim dedim köyde dedim çalışma imkanım yok. Yani bu halimden çiftçilik yapamam. Ben dedim tekstil dedim burada dedim.
evet.
Ama o zaman da yani tekstiller öyle bir tekstildi ki devlet dairesi gözüyle bakılıyordu. Çok büyük bir firma gelmişti.
Ondan sonra başkanım dedi ki Allah razı olsun yardımcı oluruz dedi. Tamam evladım dedi. Bir kere faaliyete gelsin dedi. Aradan bir hafta on gün geçti işte çağırdılar. Başladık bismillah dedik. Orada etiket kesmeyle başladım. Ama benim içimde bir hırs vardı. Sürekli kendimi geliştirmek. Ben dedim bir gün imalat müdürüne dedim ki ben dedim bu dedim milletten dedim niye düşük maaş alıyorum? Ben dedim yüksek maaş almak istiyorum. Ne yapmam lazım? Muhittin sorumluluk alman lazım dedim. Kulaklar çınlasın Ahmet, hani Ahmet Durum vardı Denizli'de imalat müdürümüz. Bak dedi ben dedi engelliyim, ben şöyleyim, ben böyleyim dedi. İşten kaçacaksan dedi şimdiden dedi baştan söyleyeyim dedi. Acımam dedi gözün yaşını öğreneceksin. Ben sana öğreteceğim her işi dedi. Tamam müdürüm ben de öğreneceğim dedi. Uzun lafın kısası başladık. Bismillah dedik, attı dosyayı önüme. Bütün kesiminden, ütü paketine varana kadar her şeyini bana bütün püf noktalarını gösterdi. Bir işe kaç metre iplik gideceğini, kaç gram kumaştan çıkacağını, ütü paketinin nasıl olacağını. Ben bunu altı ay içerisinde kaptım bütün işleri. Ve ondan sonra bütün depo işlemlerini bana yıktılar. Malzeme alım satımını, makine parça alım satımlarını ben kendimi geliştire geliştire gittim. İstanbul'dan modelistler arardı. Benim ilkokul mezunu olduğumu inanmazlar. İlkokul mezunu bir insanın yapacağı iş değil bu derlerdi.
Yok senin gerçekten e, zekan daha fazla şeydi.
İstek, zekadan ziyade biraz da istemek çok önemli.
Tabii yani.
Uzun lafın kısası tekrardan söylüyorum. Bu bir yıl içerisinde ben ustaların seviyesine çıktım maaş konusunda. İmalat müdürüne ondan sonra bazı ustalarımız gitmiş demiş ki Muhittin'e sen biz kadar ücret ödüyorsun. Neden? O da demiş ki Muhittin demiş benim demiş elemanım. İsterseniz hepinizi çıkartırım, isterseniz onu veririm sizin maaşınızı demiş. İşinize geliyorsa çalışın. Çocuk çalışıyor, hak ediyor, alıyor demiş. Ondan sonra neyse aşağı yukarı bir on altı sene falan çalıştık. Kulaklar çınlayasıca Hasan Bey vardı Anadolu. Kastamonu'ya taşındık. Buradan Kastamonu'ya taşındı tekstil fabrikası. Bazı olaylar oldu. İşte kira konusunda anlaşılamadı. Bir altı sene de orada çalıştık. Kendisi rahatsızlık geçirdi. Oğlum dedi size dedi bak dedi üç yüz kişi çalışıyor orada Kastamonu'da. Bu tekstil fabrikasını size dedi bırakayım. Ben dedi rahatsızlandım dedi. Siz üretimi siz yapın. Ben dedi size dedi bütün her şeyinizi göndereceğim. Dedim baba dedim baba oğul gibiydik biz onunla. Baba dedim şimdi ben dedim tamam derim dedim ama dedim diğer usta arkadaşlarımızla bir görüşelim, konuşalım. Ondan sonra bu işe biz bismillah diyelim dedim. Bu baca tütsün dedi. Ben dedi buranın da çalışmasını istiyorum dedi. Kuzeykent'te eski Şimart'ın olduğu yer şimdi.
Hı.
Ondan sonra ne diyeceğim? Konuştuk konuştuk ustalarla. Birisi dedi ben müdür olacağım. Birisi ben şu sorumlu olacağım. Baba dedim biz dedim bunlarla dedim bir araya gelsek dedim yapamayız. Çünkü dedim biri bir ay çekecek, biri bir ay çekecek. İş aksayacak, kafamız yorulacak. Biz bu işi dedim sonlandıralım, nokta koyalım. Ne senin başın ağrısın ne bizim başımız ağrısın. Siz bilirsiniz dedi. Fabrikayı o sırada kapattık. Ben bir yıl işsiz aldım yani. Ondan sonra tekrar Palet İnşaat diye bir firma vardı burada. İnşaat firması, baraj yapıyorlardı. İşkur'a gittim. Oradan engelli alımları varmış. Engelli alımlarına müracaat ettim. Geldim buraya, görüşme yaptım. Görüşme yaptıktan sonra kabul ettiler. Aşağı yukarı iki sene yakında orada çalıştım. Çalıştıktan sonra oranın müdürü dedi ki, bak Muhittin dedi, burası dedi gelip geçici bir yer. Sen kendine sağlam bir iş bul dedi. Yani beni yanlış anlama dedi. Sen buradan biz de toparlanacağız. Kayseri'ye gideceğiz, Adana'ya gideceğiz. Sen dedi gelemezsin dedi oralara dedi.
Evet.
Doğru söyledi adam, gelemem dedi. Bir gün buradan çıktım, Kastamonu'ya gittim. Giderken dolmuştu. Önümde iki tane bayan oturuyordu. Konuşuyorlar kendi aralarında. İşte Anadolu Hastanesi açılacakmış ikincisi. Şu kadar eleman çalışacakmış. Lan bu kadar eleman çalışırsa dedim iki üç tane dedim engelli işçi alırlar bunlar nasıl olsa dedim. İşkur'a gittim. Sordum öyle daha dedi bir müracaatımız gelmedi. Oradan sonra çıktım geldim gerisin geri. Buradaki belediye başkanı şey kayınpederimin yanına geldim kızımla beraber. Kayınpederime dedim ki böyle böyle Anadolu Hastanesi açılacakmış. Dedim oraya dedim kesin dedim iki üç tane de engelli işçi alırlar. O da dedi ki dedi, o Hüseyin Arslan'ın dedi bizim dedi başkanın arkadaşı dedi o dedi. Celal Bey dedi, Celal Civcioğlu dedi. Bir görüşsünler dedi. Git konuş dedi. Gittim belediye başkanının yanına çıktım o gün itibariyle. Başkanım durum böyle böyle dedim. Allah razı olsun da. Hemen dedi ararız konuşuruz dedi. Aradı görüştü. Oradan kartını çıkardı. İşte telefonda bahsettiğim arkadaş size gönderiyorum hocam yardımcı olun diye. Vardık oraya. Verdim kartını. İnsan kaynaklarına inin dedi formunuzu doldurun biz sizi arayacağız dediler bana oradan. Aradan birkaç gün geçti işte. Ondan sonra aradılar beni. Yönetim kurulu odamızda da toplantımız var saat on gibi gelebilir misin? Tabii ki dedim gelirim. Vardık oraya toplantı salonuna. Bir sürü arkadaşlar toparlamışlar oraya. Aşağı hastanede çalışacakları. Dedi arkadaşlar buraya dedi hep dedi referansı kuvvetli olanları seçtik dedi. Celal Civcioğlu. Allah razı olsun. Siz bizi mahcup etmeyin, biz sizi mahcup etmeyelim dedi. Hastanemiz size hayırlı uğurlu olsun dedi. Bizi de doğru aşağı hastaneye gönderdiler. Biz başladık temizliğine. Başlangıç o başlangıç. Orada da başladık. Aşağı yukarı dokuz yıl falan çalıştım. İşte beş senede emekli olduktan sonra çalıştım. Zaten orası kiralıktı. Sözleşmesi bitti. Ayrılmak zorunda kaldık. Emekli oldum, ayrıldım. Şükür olsun şimdi. İki tane çocuğum var. Onların peşindeyim artık. Ve bir de senden işte kafa kafaya vereceğiz.
Maşallah ne güzel bir şey yani.
Bu tanıtım videolarımızı çekeceğiz.
İnşallah bundan sonra e, inşallah bundan sonra e, uzun bir dost şeyimiz, e, çekimlerimiz vesaire şeylerimiz e, her gün
Aynen öyle. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Her şey her şey çok güzel olsun. Yani her şey doğal olsun. Bizim niyetimiz o.
mutlaka mutlaka yani
Yani olan şeyleri paylaşacağız. Olmayan şeyleri reklam amaçlı paylaşım yok bizde.
evet, evet yani mutlaka güzel bir sunum yapalım.
E, göründüğümüz gibi olacağız. Olduğumuz gibi de görüneceğiz, o kadar.
Güzel bir sohbet yapalım.
İnşallah. Onlar olacak zaten.
<clears throat> Biz de inşallah e, bizim izleyenleri, bizi takip edenleri e, güzel bir şeyimizi, sunumumuzu yapalım ki onlar da bizden, komşularımız memnun kalsın.
Sohbetimize tabii ki, tabii ki. Ya zaten her şey karşılıklıdır. Biz memnun, biz onları memnun edebilirsek onlar da bizi memnun ederler zaten.
Mutlaka. Mutlaka, mutlaka. Yani ya şimdi biz de gurbette yaşadık.
Evet.
Ee, ben şimdi hatta bugün yine biraz önce e, çarşıya gitmişim, orada konuştuk. Böyle hani şeylerden. Şimdi gurbette yaşayan bir insan, e, mesela Erkan Davulcu o zaman bu şey yoktu. Hani çekim yapmıyordu. Sadece böyle fotoğraf fotoğraf hani e, şeyleri yapıyordu.
Evet.
Biz Erkan'ı arardık. Derdik ki ya böyle böyle işte hani bizim köyün e, fotoğrafını çekiver. İşte bizim evin fotoğrafını çekiver.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İşte hani köy içinin fotoğrafını çek ki.
Bak.
O zaman e, Facebook'tan biz e, şeyden bakardık.
Ben şimdi şöyle, e, Allah razı olsun.
Hani
Ben Erkan'ı çok severim. Erkan benim yani o da benim köylüm. Yani elimizde yetişti, elimizde büyüdük. Erkan olsun, Fatih olsun.
mutlaka. Ya çok iyi bir komşumuz, arkadaşımız, dostumuz abi.
Şimdi onların bak onların onların sayesinde de yani yani gurbette olan arkadaşlarımız da hiç yabancılık çekmedi. Hiç köyünde ne var ne yok. Hepsini bilgilendirdiler.
Aynen aynen evet.
Yani eğer oturup doğru konuşacaksın şimdi.
Evet. El eline sağlık tabii ki yani.
Anladın mı? İş o, onlar da ellerine kollarına sağlık. Gerçekten yani onlar da sevdiğimiz bir arkadaşlarımız. Yani bu doğallığı hep beraber yaşatacağız yani.
Mutlaka mutlaka.
Bizim gayemiz o. Yani bizim Erkan çekiyormuş, Fatih çekiyormuş diye bir davamız yok.
Ya bizim
Onlar bizim dostumuz.
ya tabii tabii yani ya onlar Erkan benim videomu paylaşıyor.
Yarın gideriz biz onlarla da sohbet ederiz. Onlar gelir bizimle sohbet eder. Bu işte bak ben sana ne diyorum?
Yani biz Erkan biz yani komşuyuz.
Biz ne diyoruz? Özümüz neyse sözümüz de o.
Mutlaka mutlaka.
Bizde, bizde seninle bizim aramızda ne vardı biliyor musun? Hani sen bunu daha iyi bilirsin. Ayrım gayrım yoktur. Senin cebinde varsa benim cebimde, Erkan'ın cebinde varsa Erkan'ın cebinde, Fatih'in var.
Yok yok hayır hayır kesinlikle. Yok yok.
Fatih de öyledir.
Hayır hayır. Biz bize herkes hayır eşit şeyde.
Bak Fatih, onlar benim elimde büyüdü zaten.
Arkadaşımız, dostumuz, komşumuz.
Ha, ben onları elimde büyüdü. Onların nasıl bir insan olduğunu, kişiliklerini de biliyorum yani.
Ya şimdi yani biz onlarla e, şey etmek için değil.
Kimsenin yani yok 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 rakip diye bir şey yok.
<clears throat> Yani rakip olmak için değil.
Öyle bir şey yok.
Biz e, işte herkes işte Erkan da e, biz her zaman mesela geçen benim iki tane videomu paylaştı.
Öyle bir şey yok. O bizim, onlar bizim. Allah razı olsun. Ben Er, Erkan
Allah razı olsun. Yani Erkan'la biz hani bir şey yoksa Erkan benim videomu paylaşır mı? Fatih mesela.
Erkan'ın bak şimdi Erkan'ım da iyidir, Fatih'im de iyidir, Fatih'im de iyidir.
Fatih Davulcu.
Ben bunların hiçbirinden şu ana kadar bir kere bak büyüklerine her zaman saygılı, küçüklerine sevgili.
Komşumuz bizim. Ben zaten gösterdim onun şeyini. Mutlaka.
Allah razı olsun diyorum ya şimdiye kadar bütün yani olmamış şeyleri herkese gösterdiler. Şükür olsun yani bak o da Erkan da benim gibi engelli.
Mutlaka mutlaka.
Yani o haliyle birçok kişiye yardımcı oldu.
Evet. Yine bir şeyler başardı. Yine e, takdir edilecek bir insan yani.
Ha. Bundan sonra ha bundan sonra hep beraberiz yani.
Evet.
Demek istediğim bu. Bizim ayrımız gayrımız yok.
Yok yok hayır kesinlikle.
Gideriz onun çayını içeriz, biz kahvemizi yeriz.
Ya mutlaka mutlaka. Ya oraya da gideriz yani biz e, sohbet önemli olan sohbet etmek yani.
Zaten ha, işin işin özü bu zaten.
İlla yani şey edecek bir şeyimiz yok bizim yani.
Anladın mı? İşin özü. Tanıtım, bizimkisi tanıtım ama işte sohbet, muhabbet.
Arkadaşlar yani e, şimdi bizim şeyimiz bu akşamlık e, e, Muhittin Bey'le bir hani tanıtım olarak, yani artık biz beraber beraberiz.
Evet. Evet.
Çekimlerimizi inşallah bundan sonra beraber yapacağız.
İnşallah.
E, güzel de bir şey sunmak için elimizden gelen bütün e, en güzel şeyleri sizlere sunabiliriz, sunacağız.
İnşallah. Benim
Bütün amacımız, gayemiz, şeyimiz o.
Ha, benim tek isteğim yani bizi izleyen arkadaşlarımızdan kanalımıza abone olun. Bize destek olun. Sadece biz sizden destek istiyoruz. Yani Allah rızası için destek istiyoruz.
Mutlaka.
Başka hiçbir şey değil.
Mutlaka.
Ondan sonra bizim doğal halimizi göreceksiniz yani artık. Tek isteğimiz bu.
Bundan sonra inşallah yarın, yarından itibaren, yani bu akşam böyle bir tanıtım kanalı.
Evet.
Bundan sonraki her günün bir güzel bir video sizlere sunabilmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Bundan sonra Muhittin arkadaşımızla beraberiz.
İnşallah.
Herkesi Kastamonu'ya misafirimiz olarak bekliyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle. Aynen. Başımızın üstünde yeri var. Buradan ne lazımsa da göndeririz.
Ee,
Yardımcı oluruz. Kimin ne isteği olursa elimiz erdiği gücümüz yettiği kadar.
mutlaka
Evimiz her zaman açık.
e,
yedi yirmi dört herkes gelebilir. Ben yardım etmeyi severim.
misafirimiz başımız tacıdır.
Paylaşmayı severiz biz.
E, mutlaka biz misafirperver bir insanız.
Başımın üstünde yeri var. Ben beni bak, beni Taşköprü'de hangi esnafa sorarsanız sorun.
Şeyimiz yok.
Herkes bilir.
Bu, evet evet.
Kişiliğimi de bilir. Nasıl bir insan olduğumu da bilir.
Aynen.
Elimin ne kadar açık olduğunu da bilir. Bu yüzden de çok çektim. Şükür olsun Cenab-ı Allah adına göre veriyor.
İnşallah.
İnşallah.
Arkadaşlar burada videomuzu sonlandırıyoruz.
Evet. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.
Ee, herkese hayırlı akşamlar.
Bizi de izlediğiniz için çok sağ olun. Allah razı olsun. Bizi takip etmeye devam edin.
Bir izlemeye devam edin. Bundan sonra artık biz beraberiz. Herkese saygılar, sevgiler sunuyoruz. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.